Merhabalar arkadaşlar. Şu anda canlı yayındayız. Jcb backhoe loader ile inşaat çevresinde temizlik yapıyoruz. Bazen canlı yayın özellikle isteyen arkadaşlar oluyor sorularını sormak için. Onlardan izleyen varsa buyursun sorsunlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Beğenileriniz için teşekkürler. Şunu söyleyeyim. İstediğim zaman istediğim yerden açamıyorum. Bazı yerlerde 4G çekmiyor. O yüzden önceden haber verme imkanım olmuyor. Kusuruma bakmayın. Aleykümselam, hoş geldiniz. Ancak böyle denk geldiğim zaman. Mesut efendim canım, hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ancak böyle dediğim gibi denk geldiğim zaman çekebiliyorum. Bazen de çekmek istediğim bir yerde 4G çekmediği zaman bağlantı sıkıntısı oluyor. Aleykümselam Mehmet Ali Dadaş. Daş. Aleykümselam canım, hoş geldin. Beğenileriniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şu anda Adem Usta'nın Berent Gaymik. Bekleniyor mu diyor. Açık mı şu anda yayın? Berent Gaymik bekleniyor diye yazmış. Arkadaşlar hoş geldiniz. 10-15 kişi var şu anda canlı izleyen. Beğeni butonlarına tıklarsanız bana da faydanız olur. Aleykümselam Kemal Baday. Arkadaşlar beni duyanlar varsa yayın şu anda nasıl bilmiyorum. Haber verirseniz sevinirim. Polatlı'nın içindeyim, merkezdeyim. Şu anda burada iyi çekmesi lazım aslında. İnşaatın çevresini düzenleme, ayıklama işlemi yapıyoruz şu anda. Sormak istediğiniz makine kullanımıyla ilgili. Teşekkürler Mehmetciğim. Mehmet Ali Daş teşekkürler. Mehmet Öztürk aleykümselam. Teşekkürler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Makine kullanmakla ve işlerin yapılmasıyla ilgili ne sorunuz varsa alabilirim arkadaşlar. Öğrenmek istediğiniz ne varsa bütün kalbimle söylerim. Eyvallah Kemal, teşekkürler. Sor tabii ki. Arkadaşlar şu an kepçe çalışmasıyla ilgili sorular istiyorum özellikle. Sorabilirsiniz. Umut Yılmaz aleykümselam. Robert Palmer aleykümselam, hoş geldiniz. Yabancı bir arkadaşımız. O da hoş geldin Robert. Arkadaşlar şöyle vereyim. Aleykümselam Emirhan, Robert, merhaba. Emirhan Yıldırım efendim canım. Sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Konumuzla ilgili olursa daha iyi cevaplar alabilirsiniz. Barış Tarı içeriden mi? Makinenin içinden mi?
Tekerlekli eskavatörler yakın mesafelerde yürüyerek gidebilirsiniz. Atıyorum 5-10 kilometreye kadar daha fazla. Yürüyerek işinize gidebilirsiniz. Yani lastiklerinizle karayolunda gidebilirsiniz. Tabii ki sigortanızın falan olması gerekiyor. Ama uzun mesafelerde tıra da binip gidebilirsiniz. Dobete binebilirsiniz arkadaşlar. Mesut Yüksel, bu sorumu cevabım sanaydı. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler. Dönelim mi isterseniz makineye doğru? Benden daha çok makineyi görmek istersiniz eminim. Operatör mü? Emirhancığım operatör 2000 liranın üzerinde alıyor. 2000 lira küsuratı da var. Şu an bir de emekli bir arkadaşımız. O yüzden abinin yanına binebilirim ama hassas bir iş yapıyor. Gördüğünüz gibi iskelenin falan arasında. Biraz sıkıntı yaratmak istemem ama yine de birazcık bineyim isterseniz arkadaşlar. 37 tonluk. Onu sormadım. Videoların altında yorumlarını da okudum. Sormadım ama 30 litre civarında, belki daha fazla yakıyordur eminim. Onu bir sorup öğreneyim, size tekrar döneyim ben. Hatta bir sorayım bir ustamıza müsaadenizle. Eskavatör kullanan diğer ustamıza bir sorayım arkadaşlar. Benim diğer telefonumu üzgünüm arabada bırakmışım. GTA Burak teşekkürler, hoş geldin. Umut Yılmaz teşekkürler kardeşim. Usta sen bunu kullanabilir misin? Evet, ben özellikle şu an çalışan backhoe loader'ın, yani JCB backhoe loader'ın çapraz levyenin ustasıyım, kullanabilirim. Mesut, yazdıklarını kaçırdım. Ama inşaatla ilgili soru sordun sanırım. Arkadaşlar inşaatta müteahhitle bir anlaşmanız olur. Ona göre ödersiniz. Kişiler anlaşmayı nasıl yaptı bilmiyorum ama bu işlerde mutlaka bankadan ödenir. Yani genelde zaten krediyle ev alınır. Krediler de banka öder. Yüklü paralar zaten paraların çoğunu işte kapora şudur budur verirsiniz ya da bir iki taksit belki teslim alana kadar elden alma da olabilir ama mutlaka bankadan verilir. Bankadan ödenir. Sorunun cevabı bu. Kullanamam, kullanırsam kim çekecek, kim konuşacak, yorumlara kim bakacak Berat'cığım? Başka zaman kullanayım müsait bir ortamda. Sabahattin Ünal, hoş geldin. Aleykümselam ustacığım. Eyvallah, dikkat etmeye çalışıyorum arkadaşlar. İnşaat çevre temizliği arkadaşlar. Molozların az önce bekoyla, arka bekoyla inşaat iskelesinin arasından çekilmesini izlediniz. Şu anda da etrafı toparlıyor ustamız. Peyzaj yani bu. Efendim Umut Yılmaz.
Adem Usta da yanımda yani. Adem Usta nasılsın?
İyiyim, merhaba.
Merhaba. Operatör arkadaşımız kaç lira alıyor diye soranlar var.
Merhaba arkadaşlar. Ha, maaş değişiyor ya. Şimdi biz 2000 liranın üstünde doğru.
2000 liranın üzerinde alıyor dedim ama. Doğru mu?
Doğru. Şimdi bir binanın çevre düzenlemesini yapıyoruz.
Sabahattin'cim İsmail Ustam var. İsmail abi var. İsterseniz biraz bineceğim ama inşaat çevresi olduğu için biraz çekiniyorum. Operatörün dikkatini dağıtmak istemiyorum. Birazdan İsmail Usta'yı da size gösteririm. Biraz şöyle toparlasın da.
Nereden yazıyor Sabahattin Usta?
Sabahattin Usta yakın ya. Sabahattin Usta sen nereden yazıyordun? Şey miydi ya? Neresiydi? Unuttum galiba. Efendim Uğur Kurtulmuş. İnşallah, inşallah kardeşim olur. Neden olmasın? İnşaat temeli, inşaat işleri nasıl yapılır kanalıma da girin. Az önce inşaat temelinin dibine misal bir mıcır videosu çektim. Onu da yükleyeceğim. Berent Gelmik selam, selam olsun sana ve arkadaşlarına, memleketine. Şu an inşaat çevresi toparlama yapıyor. Peyzaj yani temizlik işi, düzenleme işi. Teşekkürler Emirhancığım. Arkadaşlar sizler de videomu henüz beğenmeyen varsa beğenerek veya abone olmayan varsa abone olarak bana destek olursanız hepimiz birbirimize destek olmuş sayılırız. Yararlı olur çünkü. Teşekkür ediyorum. Çorumluyuz Berat. Çorum İskilipliyim ben. Bugün Kamer Usta çalışmıyormuş. Yarın Kamer Usta'yla da canlı yayın yapmaya çalışacağım. Çorum İskilip evet. Takip ederseniz ulaşırsınız. Benim emektar kepçeyi soruyorsan eğer şu an yok, onu sattım. Bir ardiyede çalışıyor. Alan arkadaş da çok memnun. 14 yaşında öğrenebilirsin. Yavaş yavaş yağcılık yapabilirsin ama kullanmak için, operatör olarak çalışmak için ileriki yılları beklemen lazım. 17-18 yaşını. Hem o zamana kadar da iyice usta olmuş olursun değil mi? Teşekkürler Emre Duran. Teşekkürler, sağ olasın. İnşaat şu anda bakın. Arkadaşlar Çevikel inşaat. İnşaat bitmeye başladı. Artık toparlanıyor. Dış cephesi, montalaması, boyası bitmiş. Pencereler takılmış sanıyorum. İçeride kapılar falan takılacaktır. Tam bilmiyorum. İçeri girmedim, o şekildedir. Mesut Yüksel arkadaşım, sen onu soruyorsun sanırım. Hatta inşaatın yapımı ile ilgili de sorular sorabilirsin. Cevaplayabilirim. Arkadaşlar tabii ki iskeleler inşaatın dış yüzeyine, yüzeydeki işlere ulaşmak için kurulur. Dış binanın dış yüzündeki yüksek yerlere üzerinde durulması için, işleri yapılması için.
Kepçenin arka ayakları için arkada iki tane levye var. Onları çektiğiniz zaman kaldırır, ileriye doğru ittiğiniz zaman da indirir. Bu bazı makinelerde yönün istikametinde değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Makine çalıştığı için içine giremiyorum. Çalışmadığı zaman park halinde denk gelirsek birebir levyelerden bunları da gösteririm arkadaşlar. Hayır hayır, lise gerekmiyor arkadaşlar. Ama normal araç kullanmak için biliyorsunuz lise bitirmek gerekiyor artık. Bunun olması için de G sınıfı ehliyet alabilmek için de önce B sınıfı. Ustalar bazen çalışırken Sabahattin Ustam çok karışmıyoruz. Yani nasıl kolaylarına gelirse, nasıl pratik olursa bazen de müşterinin isteğine göre çalışmak zorunda kalıyorlar. O yüzden usta nasıl biliyorsa o şekilde çalışıyor. Arkadaşlar face hesabımı ekleyin, konuşalım. Sıkıntı yok Mesut Yüksel. Yalnız buradan söylediğim zaman canlı yayından bazen YouTube sıkıntı yapıyor bana. Örnek bir videomu kaldırdı ve bana uyarı verdi. Robert'cim, Robert diye bir arkadaşımız yazıyor uzaklardan. Robert merhabalar. Hello. <laughs> İngilizce bilmiyorum, kusura bakma. Hurşit abi hayırlı olsun, burayı da bitirmek üzeresin.
Sağ ol, Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Çevikel İnşaat arkadaşlar.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar soruyor da inşaatla ilgili de konuşuyorum. Müsaade var herhalde.
Tabii tabii.
Eyvallah.
Abi söyle şunları da alıyorsun.
Evet, şuradaki şeyler de alacak arkadaşımız. Ondan sonra sanıyorum şimdilik bitti. Kamyon mu gelecek?
Kamyon gelecek, evet.
İyi, yüklemeyi de görüntülerim arkadaşlar size çok geç gelmezse. Efendim Umut Yılmaz.
Kamyon gelsin de direkt oradan oraya.
Dilim takılıyor konuşmaktan, ağzım kurudu, kusura bakmayın. Teşekkürler Emirhan. Adem Usta bırakmadı da Sabahattin Ustam bazı işleri oluyor. O yüzden operatör de artık destek alıyor operatörden. Evet, şu an makine park halinde olduğu için arkadaşlarım bazı isteklerini yerine getireyim müsaadenizle. Arkadaşlar arka ayaklar bunlar biliyorsunuz. Evet, İngilizce bilmiyorum. Şunlar. İçeriye gireyim ben size. Söz verdiğim gibi kapıyı açabilirsem bir açayım da. Kapıda biraz takılma oluyor. Açtım şu anda. Arkadaşlar tamamen operatör olmak için ay veya süre kişisel becerinize bağlı. Makineyi kullanmayı kısa sürede öğrenebilirsiniz. Ondan yana sıkıntı yok. Ama Makinelerle işleri yapmak tecrübe ister, öğrenmek ister. Bu da zaman alır arkadaşlar. Yani iyi bir operatör olmanız için en aşağı bir 2 yıl gibi bir zaman gerekebilir. Ama bu demek değil ki operatör olamazsınız. Operatör olursunuz. Birkaç ayda makineyi öğrenme, kullanmayı öğrenirsiniz. Ama diğer 2 yıla uzayan diğer sürede de makineyi kullanmanı tecrübe edersiniz. İşleri yapmayı öğrenirsiniz. Şu anda şu ayaklar arkadaşlar. Ayakları basmak için ileri doğru ittiğinin basar, makine çalışırken çektiğiniz zaman da kaldırır. Aleykümselam yeni gelen arkadaşlar, hoş geldiniz. Şunlar da JCB'nin çapraz levyeleri. Arka levyeler, Beko idare eden. Misal şu şekilde armı kapatır. Şu şekilde armı açar. Kovayı boşaltır. Bakın kovayı bıraktı zaten bile bakın. Görüyor musunuz? Bu şekilde kovayı geri toplar. Sol levyeyi geri çekerseniz bu şekilde çapraza doğru bomu kaldırır. İleri doğru iterseniz bakın indirecek şimdi. İndiriyor, görüyor musunuz? Bomu indirir. Bu şekilde yaparsanız sola döndürür. Bu şekilde yaparsanız da sağa döndürür. Şu anda arkadaşlar park halinde. Direksiyon. Bu da vites kolu. Arkadaşlar bu makineler otomatik, o yüzden vites kolu var. Şu an boşta. Orta boşta. İleri doğru iterseniz ileri vites. Boş, geri vites. Öğrenin bunları da. Geri vites, boş, ileri vites. Şöyle görürsek bakın orada rakamlar var. 2, 3, 4, 3, 2, 1. Bunlar da viteslerin kendileri. İşte kornası, ne bileyim fren pedalı, gaz pedalı gibi. Sağ tarafta ön kovayı idare eden iki tane levyemiz var. Bu ön kova idare eder. Geri çekerseniz kaldırır, ileri iterseniz indirir. Ezan okunuyor, kusuruma bakmayın. Sağa iterseniz kovayı boşaltır, sola çekerseniz kovayı toplar. Bu da açar kova. İleri iterseniz açar, geri çekerseniz kovanın ağzını kapatır. Yani kurt ağzını. Yine burada gördüğünüz gibi panelimiz var. Şurası çalıştırma anahtarı, mazot göstergesi, şu mazot göstergesi, şu da hararet göstergesi arkadaşlar. Devir saati, kalorifer şeyleri falan. Kepçeyi çalıştırayım hadi. Ama çok şey istemeyin. Adem Usta kızar sonra bana. Bakın biraz açıyoruz. Sesi dinliyorsunuz. Mazot çekiyor pompa. Basabiliriz artık marşa. Teşekkürler arkadaşlar. Ben de sizleri seviyorum. Sorularınızı alabilirim. Keşke kamyon gelse de kamyon yüklemesini de çeksek ama şu anda park halindeyiz.
Yani akşama kadar çalışıyor arkadaşlar. Dağınık oluyor. Toplamaya vakit olmuyor. Eski molozları yıkıyorlar, binaları yıkıyorlar, kumla uğraşıyorlar. Toz, toprak içeriye doluyor. Sıcakta kapıyı sağa sola açıyorlar. Tabii kirlenen yerler oluyor. Hortum patlıyor. Yağlamak zorunda kalıyorlar. Bezler, yağlar, tozlar derken iş makinesi için doğal bir hal. Teşekkürler Mehmet Öztürk. Hoş geldiniz. Orhan Balta abi teşekkürler. Hoş geldiniz. Tabii ki. Arkadaşlar hiç kimse işini sevmeden yapamaz. Ya ezan okunuyor, konuşuyorum ama kendi kendime de çekiniyorum. Kusura bakmayın. Ezanda konuşmamak lazım aslında. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sorularınızı sorabilirsiniz. Bekliyorum. Eskavatörle ilgili ne sorayım? İsmail Usta'ya soralım. İsmail Usta nereye gitti? Herkes kayboldu. Tek kaldım burada. <laughs> Park edip gittiler arkadaşlar. İsmail Usta'ya ne sorayım? Bu makine 2005 bir makine, 85-90 bin lira civarında. 4 vites. İleri 4 vites. Yenilerinde 5 vites, hatta 6 vites var sanırım. Aleykümselam Kemal Şadi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlar gidiyor bazen. Teşekkürler Emirhancığım. Aslında canlı yayında çalışmayı gösterdim size. Şu an boş haldeyim. Makine park etti. Kamyonu bekliyor. Kamyon gelse de göstersem canlı yayın bitmeden keşke ama. Mehmet Ali Daş. Onu öğrenip sana döneceğim. Öğrenip sana nasıl döneceğim sormam lazım. 30 litre civarında biliyorum ama 30 litre biraz daha çok yakıyor olabilir. Teşekkürler Umut'cum. Allah'a emanet olun siz de. Videoları yükleyeceğim, çalışmaları. Arkadaşlar joystick zaten makinelerin çoğu eskavatörler ve yeni backhoe loader'lar hep joystick şu anda. Diyarbakır yo. Oradan bir arkadaşımız yazmış, okuyamadım ama videoların çok kısa olduğunu söylüyor. Videoları uzun çeksem sıkılırsınız. Bence kısa izleyin, sıkılmadan diğer videolara geçin. Bir de çok uzun süre bekleyemiyorum arkadaşlar her yerde. Kamyon geldiğinde video çekeceğim. Keşke şu an gelse canlı canlı yüklemesini size gösterebilsem ama gelmedi şu anda arkadaşlar hala. Bekliyorum. Yani kısa olursa bence de iyi oluyor. Sıkılmazsınız. Zaten diğer parçalar da atmaya çalışıyorum. Önemli anlar işi öğrenmekle ilgili veya keyifle izlemek olarak da önemli anlar olursa onları zaten çekip atıyorum arkadaşlar sizlere. Eyvallah Emirhancığım. Kapatayım mı, ne dersiniz, konuşuyor muyuz böyle? Şu an makine durdu çünkü çalışmıyor. Efendim Ahmet söyle. Sorusu olanların sorularını alabilirim arkadaşlar. Bence de öyle çünkü bir işi çok uzun süre anlattığım zaman zaten sıkılıyorsunuz ya da kafanız karışıyor. Okey, konuşalım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sormak istediğinizi sorun.
İnşaatla uğraşması zahmetli mi inşaatın sahibi için? Arkadaşlar Mesut Yüksel, kesinlikle hiçbir şekilde bir işin kolayı yok. Yani illaki her işin zahmeti var. Zaten zahmeti olanı ya da zor olanı başardığınız zaman keyifli ve zevkli değil mi? Bir amaç uğruna uğraşırsınız. Amacınıza vardığınız zaman, zirveye vardığınız zaman, hedefinize ulaştığınız zaman o iş kesinlikle çok keyifli olur. Ama tabii ki oraya varana kadar da zahmetleri olacak. İnşaatta da evet zahmetli olan yerleri var. Bugün ben inşaattaydım mesela, çok uğraştım. Hatta kafam şu anda biraz dumanlı. Logarla, kanalizasyonla uğraştım ama çözdüm çok şükür. Volvo kullanmadım arkadaşlar. Ben daha çok özellikle şu arkamda gördüğünüz JCB backhoe loader kullandım. Yani onun ustasıyım. Diğer makinelerde biraz zorlanabilirim. İnsanın bazılarını çünkü diğer makinelerin levyeleri de değişik. Özellikle arka bekoda. Diğer makineler artı bu çapraz. Arkadaşlar ben aktif olarak zaten 2 senedir makineye binmiyorum. Ondan önce 5-6 sene yaptım. 5-6 seneden önce de bizim aile mesleği bu. Daha önceden de yani kardeşim ve kardeşimin kayınpederi ya da abilerim. Biz bu işin içindeyiz ama kendim aktif olarak 5-6 sene yaptım. O da 2 yılda öncesindeydi. Enke paletli. Arkadaşlar paletli makine kullanamıyorum şu anda. Artı levye kullanamıyorum aslında ben. İşler nasıl yapılır, iş makineleri konusunda son derece bilgili olduğumu söyleyebilirim. Ama makine kullanmadaki uzmanlık alanım JCB çapraz levye. Evet. Beğenileri de artırın bu arada arkadaşlar. Desteğe ihtiyacımız oluyor biliyorsunuz izleyen arkadaşlar. Kapatayım artık isterseniz. Eğer kamyon gelirse yükleme anında çekip koyabilirim arkadaşlar. Olur mu? Tamam pekala. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın şimdilik. Zaten yorumlarınız şu anda bağlantı zayıf olmasından dolayı. Evet, bağlantı zayıf diyor. Kesildi arkadaşlar. Ben de videomu şimdilik sonlandırıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.